Mümkün olduğunca fazla yenilenebiliri yatırımı yapmak, depolayabileceğimiz bir araç olarak da hidrojeni kullanmak. Bir hidroelektrik santral mesela, depolamalı hidroelektrik santral aslında konvansiyonel santral. Şimdi ben bir örnek vereyim. Geçmişte proje yöneticiliğinde yaptığım bir santralın rezervuar alanı da biriken suyun hiç su gelmese bile neredeyse 28 gün, günde 8 saat enerji üretme kabiliyeti var. Bir pilin, bir bataryanın bu seviyede olması için çok çok büyük boyutta çok büyük yatırım ihtiyacı doğacaktır. Şimdi bunu pil teknolojisiyle şu an sağlamak mümkün değil. Ama pil teknolojisiyle sağlanabilecek şu var. Hidroelektrik santraldan alabildiğimiz ikinci bir fayda var. Hızlı devreye girme, hızlı devreden çıkma. Pil bunu hidroelektrik santraldan daha hızlı yapabilir. Dolayısıyla o kısa vadeli enerji depolama ya da arz ihtiyacında batarya teknolojileri bir çözüm olabilir. Dolayısıyla bunun bir benzeri doğalgaz santralleri. Doğalgaz santrallerında da benzer bir şekilde yakıt geldikçe tabii ki enerji üretebilirsiniz. Ve hızlı devreye girip çıkmasından dolayı o batarya gibi çalışabilir. Fakat bataryalar ondan da hızlı olduğu için doğalgaz santrallerinin ya da hidroelektrik santrallerinin özellikle bu kısa vadeli devreye girme çıkma, kısa vadeli depo gibi davranma özelliklerini buraya yansıtabiliriz. Ama uzun vadeli depolamayı hidrojenle yapabiliriz. Onun için de bence bir süre daha var. Ama çok hızlı gelişiyor. Bunun kolayı yeşil olacak. Doğalgaz yakıp hidrojen üretmenin mantıken zaten bir anlamı yok. Evet, mecbursanız hidrojene yani yapalım, yapılsın, yapan da yapar. Bunu üreten sanayi tesisleri Avrupa'da gördük. Biz ziyarette de bulunduk geçen ay gittiğimiz zaman. Ama asıl olan mümkün olduğunca fazla yenilenebiliri yatırımı yapmak. Biz bunu şebekede nerede kullanacağız endişesi taşımadan depolayabileceğimiz bir araç olarak da hidrojeni kullanmak. O zaman zaten doğal olarak yeşil hidrojen oluyor. Su esası. Bir tarafta oksijen, bir tarafta da hidrojen. Atığı oksijen olan güzel bir şey. Biz tabii doğalgazda Avrupa'nın yaşadığı sorunu çok şükür yaşamıyoruz. Avrupa'da musluklar kapanınca bundan 3-4 sene önce kömür santrallerini ne zaman kapatacaksınız, termikten ne zaman uzaklaşacaksınız derken şimdi onların da söylediği bir kömür yapılıyor oldu. Biz bunu görüyoruz. Yani bir musibet onların başına geldi. Bize nasihat değil bu. Ondan gördüğümüz için ben Türkiye'nin yenilenebilire oradan görerek zaten bunu illa yaşamak gerekmez. Görerek çok daha fazla önem vereceğini düşünüyorum. Türkiye yeni bir enerji strateji belgesi açıklayacak. Orada göreceksiniz ki bunun çok büyük bir kısmı yenilenebilir enerji olacak. Buradan ve geçmiş çalışmalardan az da olsa burada bir fayda varsa, birazcık daha orayı destekleyecek bir şey varsa biz de memnun oluruz.